Şöyle, normalde özelleştirme dediğinizde aklınıza ne gelir? Mesela tekel, tamam mı? Tekel diye bir tane devlet iştirakı vardır. Kamu iştirakı derler özelleştirme dilinde. Bunun anlamı bazı neoliberal siya- siyasetçilerin şeyi iddia etmesidir veya ekonomistlerin. Devlet verimli işlemiyor. Kamu iştirakları verimli işlemiyor. Zarar ediyor. Çok daha verimli işletir ve daha katma değer yaratır. İş gücü yaratır. Hızlı büyür. Daha iyi hizmet sağlar. Dedikleri konsept bu. Ama genellikle bu özelleştirmeyi sağlamak için bilerek zarar ettirilir kamu iştirakları. Ve kamu iştirakları eğer halka gereken bir hizmeti veya gereken bir ihtiyacı sağlıyorsa zaten zarar etmesinde çok büyük bir sıkıntı olmaz. Kamu iştiraklarının kar etmesi gerekmiyor. Halk ekmeğin kar etmesi gerekmiyor. Halk ekmeğin amacı ucuz bir şekilde halka ekmek sağlamak. İSKİ mesela. İSKİ kar etmesin zaten oğlum. İSKİ harcamalarını ve yapacağı harcamaları karşılaması yet- yetecek bir kurum. Hani İSKİ'nin böyle ne bileyim sermaye biriktirip şey yapmasına gerek yok. Büyüyüp dağda ne bileyim Karadağ'a İSKİ kanalizasyon mu kursun? Yok, Türkiye'de altyapıyı geliştirmesi, hizmeti arttırması ve insanlara su sağlaması yetiyor İstanbul'da. Öyle düşünün. Eğitimde daha farklı bir dinamik var ama. Tamam, devlet okulları her çocuğun zorunlu eğitim, sosyal devlet anlamında ve genellikle her devlette de var zaten. Çocukların belirli bir yaşa kadar okuması zorunlu olduğundan devlet okulları her zaman da var olur. Amerika'da da böyle, başka yerde de böyle. Eğitimin özelleştirmesi için ise şöyle işliyor Türkiye'de. Bir, devlet okullarının ağzına sıçılıp özel okullara teşvik ettirilmesi. İki, devlet okullarının öğretmen ihtiyacı varken bile atama yapmayarak zaten çok fazla şekilde eğitim fakültesi açarak arzını arttırdığı öğretmenleri sayısını fazla öğretmen mezun edip sonra onları devlet okullarına atamayarak o insanları özel sektöre bırakıyor ve büyük bir ucuz iş gücü yaratıyor, tamam mı? Şey gibi düşünün. Kemal Sunal filmleri olurdu ya, böyle hani İstanbul'a yeni göçmüş insanlar böyle bir kahvede oturur, kamyonla birisi gelir sen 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 diye götürür hamallık yaptırmaya veya inşaatta çalıştırmaya falan. Özel okullar şu an öğretmenlerini öyle istihdam ediyor. Part time çalıştırılma diye saçma sapan bir şey getirdiler mesela. Çoğu asgari ücretten az alıyor. Tam zamanlı çalışmadığı için, sözleşmeye çalıştığı için mesela haftada yirmi saat gireceksin diye sözleşmeye çalıştırıyor falan. Böyle sağlanarak özel okulların hem masrafı düşüyor, iş gücü çok fazla var. Çok ucuza insanları çalıştırabiliyor. Aynı zamanda özel okullara olmayan talebi devlet, devlet okullarının kalitesini düşürerek yaratıyor. Ha bu sistem tamamen özel okullara çalışıyor şu an. Türkiye'de Milli Eğitim Bakanlığı tamamen özel okullara çalışıyor. Eğitim sistemi tamamen özel okullara çalışıyor. Zaten iki tane bakanlığımız var. Geçen kabineden beri değişmedi bu arkadaşlar. Bir, Turizm Bakanı, iki Eğitim Bakanı. Ay pardon, turizmle şey Sağlık Bakanlıkları. Sağlık Bakanlığı'nın özel hastaneler zinciri var.
Turizm Bakanı'nın o zincirleri var. Sağlıkta da benzer bir şey var. Ona da gireceğim. Ama ilk önce eğitim bitireyim. Böyle bir sıkıntı var işte. Devlet okullarının kalitesini düşür. Özel okula zaten hiçbir şekilde parası yetmeyecek çocukların eğitim hakkının içinden geç. Bir nesille eğitememe, orta sınıf veya artık orta sınıfın üstü, upper middle class dediğimiz insanlar özel okullara daha çok yönlensin diye özel okulları daha cazip kıl. Özel okulların masraflarını düşür. Vergi afiyeti sağla. Cart curt. O kadar planlı bir şey ki bu yani. Ve o kadar gözümüzün önünde yapıyorlar ki. Sokaktaki random bir insana bunu anlatabilirsin. Sosyal devlet ne olduğunu bilmesin. Sol politikalar, sağ politikalar, neoliberalizm, liberalizm ne olduğunu bilmesin. Anlatırsın ve adamın kafasına yatar ve görür, cidden de yapıyorlar yani. Buraya girmişken bir şeyden de bahsetmem lazım. Bugün sanırım dokuzuncu günleri Özel Okul Öğretmenleri Sendikası taban maaş ve bu taban maaşın öğretmen mesleği kanununa eklenmesi için şu an grevde. Ankara'da ve İstanbul'da Milli Eğitim Bakanlığı'nın önünde çadır kuruyorlar. dokuzuncu gününde olması lazım. Eğer sosyal medyada vesaire görürseniz paylaşımlarını, yani Twitter'da da aynı isimle Özel Öğretmenler Sendikası olarak sayfaları falan var. Oradan paylaşırsanız bir gündem yaratabilirsiniz. Çünkü Temmuz'a geldiğimizde de büyük ihtimal en büyük gündemimiz asgari ücrete zam gelmesi zorunluluğu olacak. Zam gelmesi talebi olacak. Bunu da bir ön çalışması gibi düşünebilirsiniz Özel Okul Öğretmenleri Sendikası'nın. Ki yanlış hatırlamıyorsam beş yüz bin insan kadar etkileniyor bundan. Veya iki yüz bin, hani ikisinin arası bir şey yani. Devasa bir insan topluluğundan bahsediyoruz. Görürseniz şey yaparsınız. Hatta yakınınızdaysa eylemle bir gidip selam verip konuşup moral de sağlayabilirsiniz. Öyle seçenekler de var. Genel olarak işletmelerin kar sağlamak için en önce kıstıkları ve en önemli gördükleri maliyet iş gücüdür. İşçi maaşlarıdır. Ve şu an özel okullar için köpek gibi düşürülmüş durumda. Neredeyse bedavaya insan çalıştırıyorlar. İnşaat işçisi daha fazla kazanıyor çok rahat bir şekilde. Ay çok rahat bir şekilde dediğim yani çok büyük bir fark var artık aralarında yani. İnşaat işçileri çok daha fazla kazanıyor. Bir de devlet olmayan bir talep yaratıyor özel okulları. Bilerek. Ben hani devlet okulundan mezunum. Lisemde sonra geldiğimde özel okuldan gelen çocuklar vardı ve eğer ailenin hali vakti yerindeyse ve yerindeyse ve rahat karşılayabilecek durumdalarsa özel okula göndermek düşünülürdü. Böyle ne bileyim orta sınıfta memur çocukları falan filan, öğretmen çocukları, daha doğrusu öğretmen aileler falan çocuğumu özel okula göndereyim diye kasmazdı oğlum. Yok öyle bir şey. Devlete gidiyorduk yani. Yani ben, benim ilkokulum fena değildi. Yani özele gideyim diye düşünmedim. Özelliğin geyiği şeydi. O zamanlar birkaç tane vardı zaten. Ne bileyim.
Fethullahçıların Işık Okulları, Bilfen, Doğa, Doğa da Fethullahçıların yanlış hatırlamıyorsam. İstek, Cartçurt, hani bölgesi olarak değişir, birkaç tane daha var. Ama en büyükleri Doğa ile Bilfen'di. Bilfen daha seküler kesimin yolladığı yerde, o da sonra el değiştirdi falan, garip şeyler oldu. Mesela Bilfen'de çocukları ders diye ata bindiriyorlardı oğlum. Şey böyle hafta sonu ödev veriyorlardı. Şey böyle elli sayfa test çözdürüyor. Bizim okulda test çözmeye çalışsan hoca izin vermiyordu falan yani. O da ciddi bir dengesizlik yaratıyordu. Parayla çocuğu daha başarılı yapıyordun bildiğin yani. Ama şu ankinin yanında şey, normal bir eğitim almak için özel okula yollaman gerektiği falan gibi bir algı var orta sınıfın içinde. Ya genel nüfusa vurduğunda böyle bir algı yok aslında. Tamam, gene çocuğu devlete yolluyorlar. Başka seçeneğin mi var? Ne yapacaksın? Zaten özel okula göndermeyi şey yapamazsın. Ama dediğim gibi özel okulu karşılayabilecek, dişini sıkarak da olsa insanları özel okula yönlendirmek için devlet okullarının hem kapasitesi azaltılıyor, hem bütçesi azaltılıyor, hem o ikametgaha göre, ikametgaha göre ne oluyor lan? İşte ikametgaha göre bir okula girme mevzusu falan böyle şeyler için getirildi. Okulların bütçeleri kısılıyor, okulların kalitesi düşürülüyor. Böyle parası olan insanlar özel okula yönlendirilsin diye. Yani Fethullahçıların ne kadar eğitim sektöründe olduğunu biliyorsunuz. Eğitimin sektör olması ne kadar mide bulandırıcı. Hani şu söz öbeğinden niye insanlar rahatsız olmuyor hala bilmiyorum. Sonra zaten A K P'liler de o işe girdi şeyden sonra falan filan. Zaten hükümetle ne kadar yakın olduğunu biliyorsunuz okul patronlarının. Korkunç. Genel popülasyon özel okulların ne potansiyel bir müşterisi ne de şu anki müşterisi. Esas sıkıntı küçük bir orta sınıf kısmın özel okullara yönlendirilmesi için eğitimin ağzına sıçıldığından dolayı başka bir seçeneği olmayan insanların çocukları çok daha kötü eğitim görüyor şu an. Okullarındaki bütçeler kısıldı. Ve o kesilen bütçeler bu çocukları daha çok sömüren beşli çete tarzı şirketlere hibe ediliyor. Bak, vergi muafiyetleri tek başına gelmez. Vergi muafiyeti bir de yanında teşvik parası verilir. Hem ondan alman gereken vergiyi almıyorsun, hem de onun cebine para koyuyorsun git şunu yap diye. Criminal. Evet, şöyle bir şey de var. Ee, özel okul için talebi çok arttırdığında ve özel okulları bu kadar rahat bıraktığında özel okullar eskiden daha az müşteri havuzu için şey yapıyordu. Rekabet ediyordu. Artık ona ihtiyaçları yok. Sadece böyle devlet okulundaki iğrenç eğitimin bir tık üstü olsun yeter falan, anlatabiliyor muyum? O bile gerek yok. Prestij sağlaması bile yetiyor bazen. Hani orada işe yarayan bir rekabet varsa da şu an onu öldürdüler. Bedava az dedin, çalışanlar para veriyor bildiğin. Aynen, yol ücretlerini bile vermiyorlar. Servis ayarlamıyorlar. Yiyecek ayarlamıyorlar bildiğin yani. Çünkü part time olduğu için yiyecek vermesine bile gerek yok yani. <laughs> Sonra doğum oranı neden düşüyor aynen. Bu seneki Y K S için de kolay olacak diyorlar. Mezun birikmesin özellerde olsun diye. Devlet okullarında sözleşmeli öğretmenler açlık sınırının altında maaş alıyor. Aynen, o olayı da bir çözmediler. Çözmediler diye bilerek öyle zaten. Evet, devlet bir de şey, ondan bahsetmeyi de unuttum bak. Özel okulların personel maaşlarını karşılıyor.
Belirli ölçüde. Okuldaki temizlik personelinin de normalde devlet tarafından maaşının karşılanması lazım ama beş katlı okula bir tane gönderiyor. Artık diğerlerini veliden alıyor parasını okul. Evet, benim okuduğum lise de öyleydi mesela. Benim okuduğum lise bayağı büyük. Haydarpaşa Anadolu Lisesi yurdu falan var. Yanlış hatırlamıyorsam bir tane okul için bir tane yurt için hademe parasını karşılıyordu hizmetli temizlik görevlisi. Artık hangisi daha uygun kelime onu da hatırlamıyorum şu an. İçin devlet ücret veriyordu. Doğalgaz parası bile az geliyordu mesela şey okula verdiği bütçe falan. Yakamıyorlardı, cepten yakıyorlardı falan. Tabii o lise şimdi şey oldu. Yeni bir tane müdür geldi. Mehmet Ali Aydınlar falan bizim okulun mezunu. Eski mezunlarla falan daha iyi iletişim kurdu. Onlar bağış atıyor şimdi. Şimdi Kartal İmam Hatip'le falan yarışıyor. Haydarpaşa Anadolu. Bak okulun şey yapması için, ekonomik durumundan kurtulup bir de daha iyiye gidebilmesi için şu an şey müthiş içeride laboratuvarlar var, şeyler var. Benim zamanımda bok götürüyordu okulu yani. Zenginlerin para at- atması gerekiyor. Öyle bir düzen kurdular. Devlet okulu gül ya. Bizim okuldaki fizikçi kendi dershanesindeki öğrenci her yazılıdan önce yüz soruluk liste veriyor mesela. Yazılının yarısı oradan çıkıyor al işte. Oğlum ben dershane okurken şey geyiği falan oluyordu. Bir hocalar özel ders veriyordu böyle ne bileyim Hasal'ın fizik hocası tamam şekil olurdu. Kadıköy Anadolu'nun kimyacısı falan. Bazı dershaneler onu alırdı falan da. Duyuyordum hep onları, hiç denk gelmeymiştim yaşayana böyle. Dershanesindeki çocuğa soruları veren falan devlet okuluna. Niye ki? Niye böyle o yavşaklık yapma gereği duyuyorsun? Pay mı alıyorsun anasını dershaneden? Benim aklım bu şerefsize ermiyor abi ya. Velileri zaten soyup soğana çeviriyorsun. Nasıl bu kadar az olur öğretmen maaşları? Konsept o. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Şirketler aslında piyasada yaptıkları kardan şey yapmıyorlar düz olarak. Ne kadar mal varlığı olduğuna göre değerlendirilmiyorlar piyasada veya yatırım almıyorlar. Bir şirketin yatırım almasının ve hisselerinin değer kazanmasının yolu o şirketin kar marjının daha da artacağı vaadidir. Öyle yatırım alırsın. Kar marjın sabit kalırsa veya düşerse hala kar etmene rağmen değerin de düşer, yatırım da daha az gelir. O yüzden o kar mar- lanet olası kar marjının sürekli artması gerekir. Ama az buçuk Marx'ın da şey teorisi vardır. Gerçi artık da bunu ekonomide nasıl reddedersin bilmiyorum. Kar oranının düşmesi diye bir fenomen vardır, tamam mı? Şöyle bir sektör yeni diyelim, tamam mı? Bir şirket girdi ve yüzde beş kar elde ediyor diyelim, tamam mı? Bu yüzde beş kar klasik bir işletmedeki yüzde iki kardan çok daha büyük olduğu için buraya sermaye gelmeye başlayacak. Sermaye geldikçe rekabet çıkacak. Rekabet geldikçe fiyatları düşürmen gerekecek veya şeyle savaşacaksın. Daha fazla reklam, daha fazla şey, bütçe artacak. Hem daha karlı olmayacak çünkü arzı arttı. Tamam, daha fazla var, ondan daha ucuza satman gerekiyor. Kar marjı böylece sektörde düşer. Bu kar marjı belirli bir noktada düşünce sermaye başka bir sektöre gider. Hani kar oranlarının sürekli azalması muhabbeti bu. Yani çok basit bir mantık aslında. Yani bu matematiksel olarak açıklamana gerek yok. Marx açıklıyor da ha düz adama anlatsan anlar yani. Şey gibi düşün. Bir tane altın madeni buldular, tamam mı diyelim.
Şey, Amerika'nın Gold Rush muhabbeti var ya, batıda şey altın olan nehirler buluyorlar. İnsanlar gidiyor oraya. Şey işte o filtreli şeylerle şöyle şöyle sudan altın bulup satıyorlar falan filan. İlk gidenler para kırıyor. Sonra binlerce insan gidince altın bulamamaya başlıyorsun. Gitmene bile değmiyor falan. Onun gibi düşünün. Konsept aynı sonuçta. Sadece buna tekelleşmiş ve monopol veya oligopol olmuş sektörlerde rastlamazsınız. Bunlar nedir? Petrol. Savunma sanayi ona doğru gidiyor. Vesaire vesaire. Seçim dönemi bir öğün yemek de karşılanmadı. Unutturdular vaati. Ya o çok sinir bozucu. Biz de çok yayamadık. Ekmek ve Gül ve daha çok feminist örgütler pushluyordu onu çocuklar için bir öğün ücretsiz sağlıklı yemek diye. Siyasi partiler sallamadı. Bir şey zaten Ekmek ve Gül'ün yöneticilerinden şey Sevda Karaca. EMEP bir dile getirdi onu işte. Tip öyle şöyle böyle bir şeyler dedi. Onun dışında C H P falan iplemedi.